Bazen bize adres sorarlar. Ne adresi abi? Tanım kümesi. Nasıl yapacağım? Tanım kümesi şöyle hesaplanıyor. Yukarısı çift kuvvetse sonuç hep ne çıkacak? Artı. Çift kuvvetlerde en küçük değerimiz kaç? 0 ve bundan büyük olacak. 1 olur, 1.1 olur ama negatif olamaz. Çift kuvvetlerde unutmayın. Çift mi? Çift. O zaman bu ne olacak? Sıfırdan büyük olacak. Normalde 0 olabilmesi için kaç lazım? 2. Sonra 3, sonra 4. Ama tam sayı demeyebilir bu adam. O halde ne yapacağız? En küçük değerimiz kaç? 2. Dahil mi? Dahil. Nereye gidiyor? Ucu bucağı yok. Kim de uçsuz bucaksız, yersiz yursuz, sonsuz. Yazdık mı? Yazdık. Her zaman açık aralıktı. Şimdi buna geliyorum. Tek kuvvet mi? Tek. Araştırmama gerek var mı? Hayır. Sadece kimler için adres soruyorum? Çift kuvvetler için. Burada direkt bütün reel sayılar alabilir. Çünkü negatiflik yapmaz. Bakın bir öncekinde mesela 1 yazsam negatif çıkardı. Tanıma ters olurdu. Geliyorum buraya. Çift kuvvet mi? Evet. Hem de çok güzel bir çift kuvvet. Gider mi? Gider. Bak gitti. Aman ha. Eksi 2 yazmayın. Niye? Çift kuvvet bunu ne yapıyordu? Artı yapıyordu. O halde burası 2 diye çıkar. Aslında bunu mutlak eksi 2 diye yazsak da olur. Zaten oradan geliyor sonuç. Şimdi buna geliyorum. Bakın gidiyor mu? Gidiyor. Ne istiyor? Mutlak A. Mutlak neydi? Negatif olmayacaktı. A'nın kendisi negatif. O halde ne yapacağım ben bunu? Bu eksiği dağıtıyorum. Ne çıkacak? Eksi A. Bunda şaşıranlar oluyor. Hocam hani eksi çıkmayacaktı? A'nın kendisi mesela eksi 1 olsa. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Bak artı 1 çıktı sonuç. Eksi 2 olsa, eksi 3 olsa nereden anlıyorum? Buradan. Bir soru daha yazalım. Mesela şöyle bir şey olsa. X küçük 0 küçük y dese. Sonra bize dese ki arkadaş burası mesela x eksi y'nin karesi. Burada da kare olsun. Artı şurası da mutlak y olsun. Yok, 4 olsun, tamam. Burası da x olsun. Olsun canı sağ olsun. Şuraya da yazıyorum hemen. X'in kaçıncı kuvveti olsun? 6. kuvveti olsun. 6 olsun. Çift kuvveti örnek vermek için yaptım özellikle. Bakın şununla şu gider mi? Gider. Peki mutlak değer olduğu için ne yapıyorduk önce? Büyük olanı yazacağım. Yani pozitif çıkmasını istiyorum. Bir sonraki konuda daha detaylı anlatacağım için burada durdurabilirdim ama konuya gelmişken değinelim dedik. Önce büyük olanı yazıyorum. Kim büyük? Y büyük. Bakın x'ten büyük. O halde ilk önce büyük. Şimdi artık ne yazarsanız yazın pozitif çıkar. Gider mi? Gider. Ne çıkacak? Mutlak. Kendisi zaten pozitif olduğu gibi yaz. Gider mi? Gider. X'in kendisine negatif. Hoppa. Üstüne ne yazacağım? Aslında negatif gibi bir şey. Yani şöyle bir şey. Bunu ne yapacağım? Önünde de bir eksi var. Çarpıldığı zaman ne olacak? Artı x olacak. Şimdi gidenler gitsin. Hiç arkana bakma. Hiç üzülme. 1y, 1y daha kaç y? 2y. İşlemimiz bitti mi? Bitti. Hayırlı olsun. Dikkat edelim. Çift kuvvetlerde pozitif değer çıkacak.